Merhaba arkadaşlar. Ben Ereğli Özel Nisan Yağmurları İlkokulu sınıf öğretmeni Emre Güvenç. Bugün sizlerle matematik dersimizde gün, hafta ve ay konusunu beraberce işleyeceğiz. Yukarıda verilen kelimeler sizde nasıl bir anlam ifade ediyor? Perşembe, pazar, çarşamba, salı, cuma, cumartesi, pazartesi. Evet arkadaşlar, bunlar haftanın günleri değil mi? Gelin bunları sırasına göre koyalım bakalım. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazar. Haftanın günleri kaç taneydi arkadaşlar? Evet, 7 tane idi. Gelin şimdi sizinle şu takvim üzerinden gelecek soruları beraberce yanıtlayalım. Nisan ayına ait bir takvimimiz var. Üzerinde günlerin olduğu ve günlere ait numaraların olduğu bir takvim. Gelin bakalım bu sorulardan birincisi neymiş? 1 Nisan günüdür. Bakıyorum hemen arkadaşlar. 1 Nisan'ı takvimin üzerinde buluyorum. Hemen buldum. 1 Nisan hangi günün altında? Evet, çarşamba gününün altında. O zaman 1 Nisan çarşamba günüdür. Hemen diğer sorumuzda devam edelim bakalım. Nisan ayının 3. günüdür. Nisan ayının 3. gününe bakıyorum hemen. 1, 2 ve 3. Hangi günün altında arkadaşlar? Evet, Cuma'nın altında olduğuna göre Nisan ayının 3. günü Cuma'dır arkadaşlar. Peki diğer sorumuz neymiş? Nisan ayının son günüdür. Bakıyorum hemen. Nisan ayının son gününe gidiyorum. Evet, son günü 30. günü. Nisan ayından sonra Mayıs ayı geliyor. Yani tekrardan buradan yeni bir ayın başlangıcına geçtiği için son gün 30. Bakıyorum o zaman 30 hangi günün altında? Perşembe. O zaman Nisan ayının son günü ise Perşembeymiş arkadaşlar. Bir sorumuz daha var. Ayın 23'ü. Bu şekilde de ifade edebiliyoruz değil mi arkadaşlar? Ayın 2'si, ayın 15'i, ayın 25'i, ayın 23'ü. Bakalım ayın 23'ü hangi günün altındaymış? Evet, söylediğiniz gibi Perşembe gününün altındaymış. O zaman ayın 23'ü Perşembedir arkadaşlar. Evet, farklı bir sorumuz geldi. Hafta sonu günlerini yazalım.
Yukarıdaki soruları bir cevaplayalım. Hafta sonu günleri hangi günlerdi? Evet, cumartesi ve pazar. Evet, okula geldiğimiz dönemden hatırlıyorsunuz. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma hafta içi günleriyken bugünlerde biz okula geliyorduk. Ancak cumartesi ve pazar okula gelmiyorduk. Çünkü bunlar hafta sonu tatili olarak geçiyordu. Yani hafta sonu günleriydi. Bir haftada kaç gün vardır? Dersimizin hemen başında söylemiştik. Bir haftada tabii ki de 7 gün vardı. Evet, dün, bugün ve yarın kavramlarıyla alakalı bir etkinliğimiz var. Tablodaki boş günleri beraberce dolduralım. Birinci sıradaki etkinliğimize bakıyorum. Bugün günlerden salı ise düşünün bugünün salı olduğunu. Dün hangi gündür? Pazartesi değil mi arkadaşlar? Peki yarın hangi gündür? Çarşambadır. Çok güzel. Peki biz buradayız değil mi bugün? Bugünü bilmiyoruz. Dün cuma imiş. Bugün o zaman nedir? Cumartesidir. Peki bugün cumartesi ise yarın nedir arkadaşlar? Pazardır. Çok güzel. Peki yine bugünümüz bilinmiyor. Bugünümüz bilinmiyor. Ya yarınımızı vermiş. Önce orası geldi ama olsun, biz devam edelim. Cuma. O zaman bir gün önceye gelecek olursam perşembedir. Dün ise çarşambadır. Peki arkadaşlar burada bugünü vermiş. Pazarmış. Peki dün ne olur? Cumartesi olur. Yarın ne olur? Pazartesi olur. Evet, son sıradaki etkinliğimize geldik. Bugünü vermemiş, dünü vermemiş, vermiş. Dün çarşamba ise bugün perşembedir. Yarın nedir arkadaşlar? Bir gün sonrası tabii ki de cumadır. Değil mi? Günleri çok iyi bilirsek bu kavramlarla alakalı gelen sorularda herhangi bir sıkıntı yaşamayız. Dün, bugün ve yarın. Evet, günlerimizi bitirdik. İlk gelen görselimizde olduğu gibi Ocak, Şubat, Mart, Nisan, Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos, Eylül, Ekim, Kasım, Aralık. Bu gelen ifadeler sizde neyi anımsattı? Evet, bunlar aylarımız değil mi arkadaşlar? Aylarımız 30 günden bir ay oluşuyor, biliyor musunuz arkadaşlar? 30 gün geçtikten sonra bir ay oluşuyor. Biz sorularımızda bu şekilde yapacağız. Takvimimizde 31 olur, bazen 29 olur, 28 olur. Ancak soruda bizden bir ay diye söylendiği zaman biz bunu 30 gün olarak ele alacağız. Unutmayalım bunu. Evet, aylarımız bu şekilde geldi.
Evet, güzel bir trenimiz geldi. Bakalım bu trende bizden ne isteniyor? Yukarıdaki boşlukları dolduralım. Evet, aylarımızdan Mart, Nisan. Fark ettiniz mi arkadaşlar görselleri? Değil mi? Çiçekler rengarenk böyle, kuşlar. Evet, ilkbahar ayları değil mi bunlar? Mart, Nisan ve Mayıs. Diğer trenimiz gelsin bakalım. Evet, bakın. Bir şapkamız var, dondurma var. Demek ki havalar çok sıcak. Karpuz var, yaz meyveleri çıkmış. Temmuz, Ağustos. Diğer yaz mevsimine ait olan ayımız Haziran. Haziran, Temmuz, Ağustos. Diğer trenimiz gelsin. Baktık, yapraklarımız yavaş yavaş sararmış ve dökülmüş. Botlarımız yavaş yavaş ortaya çıkmış. Şemsiyelerimizi yavaş yavaş kullanmaya başlamışız. Yağmurlar yağıyor. Evet, bu ayımız, bu mevsimimiz hangi mevsim? Evet, sonbahar. Sonbaharın mevsimine ait olan aylarımızdan birisini vermiş Ekim. Diğerleri ne? Eylül, Ekim ve Kasım. Evet, son trenimiz de geldi. Evet, artık karlar yağmış. Evlerimizin çatılarında karlar var, değil mi? Daha sıkı giyiniyoruz. Kardan adamlar yapıyoruz. Peki bu mevsime ait aylarımızdan iki tanesi verilmiş. Aralık ve Şubat. Peki verilmeyen ayımız hangisi? Tabii ki de Ocak. Aralık, Ocak ve Şubat ayları arkadaşlar. Evet, kış mevsiminin Şubat ayına ait olan bir takvimimiz geldi. Gelin takvimimizde boş günleri sırasıyla bir dolduralım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. gün, 9. gün, 10. gün, 11. gün, 12. gün, 13. gün, 14. gün, 15. gün, 16. gün, 17. gün, 18. gün, 19. gün, 20. gün, 21. gün, 22. gün, 23. gün, 24. gün, 25. gün, 26. gün, 27. gün ve 28. gün, ardından 29. gün. Yani 2020 yılında Şubat ayımız tam 29 günmüş arkadaşlar. Ben size söylemiştim ya az önce. Bazı aylarımız 29, bazı aylarımız 31 olabilir. Ancak bize sorularda sorulduğu zaman biz aylarımızı genel olarak 30 olarak ele alıyoruz. Ancak bu şekilde verildiyse o başka. Şimdi bu takvimimizle alakalı sorularımıza gelelim. Takvim ayına aittir. Takvim hangi aya aitmiş arkadaşlar? Hemen sol üst tarafta bulunuyor. Şubat ayına aittir. Evet, diğer sorumuzla devam ediyoruz. Şubat ayı gündür. Az önce söylemiştik ya, Şubat ayı toplam kaç gün olmuş arkadaşlar? Tabii ki de 29.
Farklı sorumuzla devam ediyoruz. Şubat ayında tane salı günü vardır. Şubat ayında kaç tane salı günü vardır? Gelin beraber sayalım. İlk önce günlerimizden salı günü bulduk. Evet, hemen alt kısmında boşluk var. Demek ki bu ay salı gününü, bu aya cumartesi günden giriş yapıldığı için şu günler boş kalmış, haftanın şu günleri. Biz altından devam ediyoruz. Evet, ayın 4. günü, 11. günü, 18. günü, 25. günü salı günüymüş. Yani 1, 2, 3 ve 4 tane salı günü varmış arkadaşlar. Değerli arkadaşlar, gün, hafta, ay konulu bu dersimizin sonuna gelmişiz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Görüşmek dileğiyle.